Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Aras konuğumuz. Aras'cığım kendini tanıtır mısın?
Ben Aras. Benim de YouTube kanalım var. Aras Aras abone olun.
Abone olun Aras'a. Evet ve de Sude görüyorsunuz. Şimdi kıyasıya bir müsabaka bizi bekliyor. Aras ve Sude arkadaşlar, arkada yastıklarımız yıkanıyor da yıkanmış da. Evet, Aras ve Sude şimdi şey yapacaklar. Ne yapacaklar? Şut çekişmece. Kalemiz koltuk. Tamam mı? Sude şutunu çekecek. Bir saniye, kendime güzel pozisyon alıyorum. Evet. Evet, Sude gerildi. Vurdu ve gol. 1-0. Evet arkadaşlar, şimdi üçer şut çekecekler totalde. 3 şutun sonunda bakalım kim galip gelecek.
Şimdi sıra bende. Şimdi Aras çekiyor.
Evet. Yok hayır, 3 şut sen peş peşe çekiyorsun Sude'cim. Evet.
Aras geç kalene.
Aras şu an gol yiyecek. Yatıyor Aras. Aras 2
Gol.
Gol mü?
2-0.
Gol. Neyse.
Yukarıdan da gol olabilir.
Gol.
3-0.
Gol gol gol.
Evet.
Gol.
Şimdi Sude kalede.
Geç kale.
Şimdi değişiklik. Şimdi Aras gol sevincini nasıl olacak bize?
Hiç bağıracağım.
Bakıyoruz.
Ya.
Dışarıda Aras.
Çorap giyebilir miyim?
Aras kaçırdı. Ne?
Bekle, çorap giyiyorum.
Evet, bekliyoruz. Aras çorap giyiyor çünkü.
98 gün sonra.
Uçuyoruz.
Kaç gün sonra? Evet, o sırada Sude'ye bir şut geliyor hemen. Şut geliyor hemen. Topa baktı. Kaleye baktı. Vurdu ve gol. Gol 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 gol. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor.
Belki sıfırdan başlayabilir miyiz?
Kaleye baktı. Aa, çok güzel bir gol.
Buradan başlayamayız Aras.
Başlayamayız.
O zaman 3'te 0 yaptım.
Ay, 1'de 0 yaptın şu an.
2 hakkın kaldı.
2 hakkın kaldı. Evet, top Aras'ta şu an. Vurdu ve gol.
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 Değil.
Gol değil mi? Şuraya çarptı, gol.
Değil.
Gol sevinci, gol sevinci.
Hayır, gol değil, buraya çarptı.
Gol! Gol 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 gol.
Yavaş lan. Bir şey oldu mu?
Gol gol.
<laughs> Hayır, şu gol sevincini şeyle yapacaksın ya.
Nasıl?
Pijamanla. Pijamanla, pijamanla.
Aa. Gol!
Gol arkadaşlar, pijamayı gördünüz mü? Gol! Pijamaya bak ya. Allah'ım. Evet, şimdi üçüncü şut geliyor.
2.
Evet.
Bu da gol olur.
Ya olmadı.
Ay.
Ve ben kazandım.
Aras'cığım. Ve Sude kazandı. Kazanıp belirledik, Sude oldu. Aras'cığım, futboldan kaldın.
Evet.
Bir sonraki müsabakada görüşmek üzere.
Hadi bay.
Bay bay.
Bize nasıl yorumlayacaksın yenilgini Aras?
Hiç öylesine ayağım kaydı.
Ayağa kaymış. Evet Sude, galibiyet hakkında ne düşünüyorsun?
Zaten kazanacaktım. Aras'ın yeneceğini düşünmüyordum.
Belliydi yani. Allah Allah, evet.
Evet. O kadar kazandım.
Bileğinin hakkıyla kazandın yani.
Evet.
Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Ben de
Şutumla kazandım. Ayak bileğimle kazandım.
ayak bileğiyle kazanmış. Ben de spikerleri. Evet.
Ercan Taner.
Ercan Taner. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayın. İstemiyoruz yani. Niye oluyorsunuz ki?
Olun.
Benimkini olun.
Videolarımızı da beğenmeyin.
Olun, beğenin.
Kendinize iyi de bakmayın.
Bakın evde.